Hola a todos. Bueno, como dijo el entrenador, tenemos la oportunidad de jugar un gran partido, de hacer historia en este último tiempo en Galatasaray, poder pasar la fase de grupos y es lo que venimos a buscar seguramente. Sabemos de el potencial de este equipo, sabemos que tenemos todas las cualidades para poder seguir, como ya demostramos en los partidos que vinimos jugando, y esperemos que mañana se nos pueda dar este objetivo y poder luchar por esto.
Herkese merhaba. Hocamızın da söylediği gibi bir fırsatımız var şu anda. Çok büyük bir maç çıkarma fırsatımız var. Ve burada tarih yazma fırsatımız var. Bu son zamanlarında Galatasaray'ın yazabileceğimiz bir tarih. Gruplardan çıkıp da buraya gelip zaten yapmak istediğimiz şey de buydu. Bu takımın potansiyelini biliyoruz. Biliyoruz ki bizde bütün kalite var, aradığımız şey, istediğimiz her şey var. Zaten oynadığımız maçlarda da gördünüz bunu ve umuyoruz ki yarın da istediğimiz amaca ulaşabileceğiz ve bunun için mücadele edeceğiz.
Como dije antes, sabemos el potencial que tenemos, sabemos la clase de jugadores y de equipo que tenemos. Creo que en esta Champions League preparamos muy bien los partidos para poder afrontar cada equipo con el cual jugamos. Demostramos que podemos estar a la altura de cualquier equipo. Lo demostramos tanto en casa como fuera y eso al final es lo que tenemos que hacer mañana. Creo que preparamos muy bien este partido, sabemos la importancia que tiene, sabemos que es un partido de vida o muerte porque nos da el pase a la siguiente fase y es lo que vinimos a buscar y es lo que queremos todos como jugadores y como equipo.
Evet, önceden söylediğim gibi potansiyelimizin farkındayız. Oyuncularımızın nasıl bir sınıfta olduğunu, nasıl bir seviyede olduğunu, takımımızın ne seviyede olduğunu Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız maçlarda da gösteriyoruz ki biz karşımıza gelen bütün takımlarla mücadele edebiliyoruz. Ve herkesle baş başa çekişebiliriz diye düşünüyoruz. Evde de oynasak, deplasmanda da oynasak ve yarın da yapmamız gereken şey günün sonunda bu. Çok iyi bir şekilde hazırlandık bu maça ve biliyoruz ki bu çok önemli bir maç ve ölümüne oynamamız gerekecek. Çünkü bir sonraki seviyeye geçebilmemiz için kazanmamız gerekiyor ve biz bunun için geldik buraya. Oyuncular olarak da takım olarak da böyle hissediyoruz. In one game, is it just for one game or is there a personal problem between you two? Bu hafta çok fazla... Zaten Türkçesi söylemiştiniz. <laughs>
No, no tengo ningún problema con el árbitro, con Orsato. Lo conozco mucho porque estuve muchos años en Italia. Siendo capitán tuve la oportunidad de tener mucho trato, sea con él que con todos los árbitros, y tenemos una muy buena relación. Es más, cada partido que juego siempre nos saludamos y la verdad que quedó una buena relación con todos los árbitros italianos. Y he visto esto que están diciendo en la prensa, pero creo que fue más el momento de un partido o alguna situación en general de un partido, no recuerdo cuál. Pero no hay nada más que esto. Lo conozco muy bien a Daniele y seguramente si lo pusieron para un partido tan importante como este, en un partido de Champions League, es porque está al nivel y seguramente lo podrá demostrar mañana.
Hakemle, Orsato'yla hiçbir problemim yok. Çok uzun yıllar öncesinden tanıyorum. Yıllarca kaptan olarak orada çok fazla ilişki kurma durumum oldu. Birçok hakemle olduğu gibi ve çok iyi bir ilişkimiz var bile söyleyebilirim. Her oynadığım maçta selamlaşıyoruz ve gerçekten iyi bir ilişki kurduğumu söyleyebilirim bütün İtalyan hakemlerle ve basında söylendiğini gördüm ben bunun. Fakat yani bir maçta bir anda normal gelişebilen bir şey olduğunu hatırlıyorum. Onun dışında bir detay hatırlamıyorum. Bu hakemi iyi bir şekilde hatırlıyorum ve eminim ki yani zaten bu kadar önemli bir maçta da görev aldığı için çok yüksek seviyede olduğunu gösteriyor bu ve eminim ki yarın da bunu gösterecektir.
Bueno, creo que al final el fútbol es un equipo de 11, no solamente juega Mauro Icardi para Galatasaray. Creo que tenemos que hacer todo un partido increíble seguramente. Sabemos que el equipo que vamos a enfrentar juega muy bien, ya lo pudimos vivir en nuestra casa, hemos visto y preparado el partido y sí, como saben todos, ya vengo jugando con inyecciones y con un problema en el tobillo, pero esto no va a impedir que mañana pueda estar bien y dar lo mejor de mí, como hará cada compañero que estará dentro del campo.
İnanıyorum ki yani günün sonunda futbol 11'e 11 oynanıyor. Yani sadece Mauro Icardi Galatasaray için oynamıyor. Ve inanıyorum ki hepimiz çok inanılmaz bir maç yapmalıyız ve bence rakibimizdeki takım çok iyi oynuyor. Bunu evdeki maçta zaten yaşamıştık. İyi bir şekilde hazırlandık şimdi de maça ve hepimizin bildiği gibi zaten enjeksiyonla oynuyorum ben ve bileğimde bir problem var. Ama bu demek değil ki yarın elimden gelen her şeyi yapmayayım veya %100'ümü vermeye çalışmayayım. Sahanın içerisine giren her oyuncu arkadaşım gibi.